Baba, baba ben geldim.
Oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk baba. Arkadaşlarımla biraz eğlenmeye gideceğiz. Para versene.
Para mı? Oğlum dün verdim ya sana iki bin T L.
İki bin de para mı ya baba? Biz onu kulağımıza döküyoruz, bitiyor hemen.
Oğlum her gün para mı istenir? Ben de burada asgari ücretle çalışıyorum neticede.
Ben anlamam baba. Bizim için çalışmıyor musun ya?
Tabii ki sizin için çalışıyoruz da oğlum. Yani zaruri ihtiyaçlarınız için, keyfiniz için değil. Ben burada hambalım sonuçta.
Bana ne baba? Okuyup adam olsaydın ya.
Oğlum.
Ben anlamam moruk. Git patronunla mı konuşuyorsun, ne yapıyorsan bana para getir.
Peki oğlum peki. Sen bekle burada.
Tamam, tamam oğlum. Malları getirin bu akşam.
Patronum, bir maruzatım vardı. Müsait misiniz?
Tabii tabii Halil abi. Buyur otur.
Tamam.
Hayrola Halil abi, bir sıkıntın mı var?
Ya patron, benim maaşımdan iki bin lira avans verir misin?
Avans mı?
He patron, iki bin T L'cik.
Yani Halil abi, dün de iki bin istedin. Ondan önce beş bin istedin. Bak maaştan hiçbir şey kalmayacak sana günü geldiğinde.
Doğru söylüyorsun da patron, bizim oğlan işte.
Oğlan ne?
Patron, bizim oğlan çalışmıyor. Aylak aylak geziyor. Evin tüm rızkını bu çocuk yiyor. Geliyor gidiyor benden para istiyor her gün.
Neyse hayırlısı Halil abi, tamam vereyim ama bu son olsun.
İnşallah, inşallah patron.
Buyur abi.
Sağ ol patron.
Lan millette ne evlatlar var ya.
Al oğlum.
Nerede kaldın moruk ya?
Oğlum babaya moruk denmez.
Öf neyse ne be. Hadi ben gidiyorum, arkadaşların yanına geç kaldım zaten. Moruk bana biraz daha para lazım.
Para mı?
Ya sen yaşlandın, kulakların da duymuyor. Para ver çabuk, kız arkadaşımı tatile götüreceğim.
Kız arkadaşım mı? Tatil mi?
Ya arkadaş var ya, beni çıldırtacaksın. Bana para ver ya.
Para mara yok oğlum, kusura bakma.
Para yok mu? Nasıl para olmaz ya? Sen burada boşuna mı çalışıyorsun? Bak eğer bana para vermezsen akşam eve falan gelmiyorum.
Şimdi gösteririm ben sana.
Para mara yok oğlum.
Bir dakika bir dakika. Hayırdır hemşerim? Dingo'nun ağrı mı burası?
Sana ne lan? Nasıl konuşacağımı sana mı soracağım? Geblo.
Geblo mu? Halil abi.
Bir şey yok patron, bir şey yok. Oğlum o benim. Oğlum biraz saygılı konuşsana büyüklerine karşı.
Büyük Allah'tır baba. Bırak büyüğü müyüğü. Patron, babamın maaşından biraz bana para ver ya.
Kardeşim, Sen bir şey falan mı kullanıyorsun?
Ne kullanacağım ya? Allah Allah. Hadi moruk, kız arkadaşım beni bekliyor dışarıda.
Kardeşim elin ayağın tutuyor. Aslan gibi adamsın. Babanın da yükünü al biraz. Git çalış.
Doğru söylüyor oğlum abin.
Ya bırak ya. Çalışarak para mı kazanılır ya? Hem sen e, bugüne bugün çalışmıyor musun bizim için?
Çalışıyorum oğlum doğru ama parayı senin karıyla kızla sağda solda yemen için değil, evimizin rızkı için.
Kardeş baban doğru söylüyor. Taşı sıksan suyunu çıkarırsın ya. Gel burada çalış. Hem benim elemana ihtiyacım var.
Ya ne çalışacağım ya? Üstümü başımı kirleteceğim ya. Şu dükkanın haline bak.
Evet haklısın. Dükkan çok dağınık. Gel birlikte toparlayalım. Hep beraber çalışalım. Hem iyi maaş vereceğim lan sana.
Allah! Teklife bak, bu fırsat kaçmaz.
Ya, hakikaten güzel fırsat ha. Ee, tamam. Çalışacağım baba. Tamam, çalışacağım.
Tamam. O zaman Halil abi kapatıyoruz dükkanı.
Neden kapatıyoruz patron?
Ya git bugün gezin dolaşın baba oğul. Sabah da gelirsiniz dükkanı açarsınız.
Helal olsun be. Vallahi hep bu zamana kadar çalıştırıp para vermeyen adamlar yüzünden çalışmıyordum bir yerde. Senin gibi patron buldum. Vallahi mutluyum, helal olsun.
Oğlum beş parmak nasıl birbirine benzemiyorsa patronlar da birbirine benzemez. Bak ben buraya yıllarımı verdim. Demek ki doğru yerdeyim.
Doğru baba. Gel ben sana yardımcı olayım. Hadi eve gidelim bugün.
İyi bari ben de manitaya atayım. <laughs>